Abi buradan dolanman lazım. Köprünün altından dolanman lazım.
Bariyer yok.
Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Fenerbahçe stadının oradayız. Bugün Fenerbahçe ve Galatasaray'ın derbisi var.
Lazım
Geldik buralara. Stat etrafındayız. Umarım Fenerbahçe'm kazanacak maçı. Hadi oğlum be, hadi oğlum be, hadi oğlum be. Hadi. Jesus çocuk bak orada ama. Buna kodum Galatasaray. Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Kayra hoş geldin. Aleyküm selam. Fenerbahçe stadının olduğu yerdeyiz şu anda. Kardeşim. Maç atmosferini yakaladık. Bekliyoruz. Vura vura vura. Kıra kıra kıra. Şampiyonluk için saldır Kanarya. Küfür yok, küfür yok. Devam. Stat etrafındayız. Bugün sizlerle birlikte güzel bir video çekelim dedik. Oo, hadi oğlum, hadi oğlum Fener. Oo, hadi oğlum, hadi oğlum Fener, hadi oğlum Fener. Tabii herkes derbi izlediği için kimse yok. Sizleri seviyorum. Kendinize çok dikkat edin. Allah'a emanet olun. Buradan da bir canlı yayın açalım istedik. Şu anda tarihlerimiz bir Aralık iki bin yirmi beş tarihini göstermekte. Saat sekiz çeyrek. Maçın on beşinci dakikasındayız aşağı yukarı. Umarım Fenerbahçe Galatasaray'ı yenecek ve şampiyonluk yolunda önemli bir yol kat edecek.
Kendinize çok dikkat edin. Allah'a emanet olun dostlar.